Merhabalar arkadaşlar, ben BARIŞ VAROLGÜNEŞ. Bugün arkadaşlar sizle ilk videom olan Alfred Nobel'den bahsetmek istiyorum. Alfred Nobel 1833'te İsveç'te doğmuştur arkadaşlar. Babasıyla genelde çalışıyordur. Babasının da bir mayın tarlası var. Mayın üretiyormuş arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var ki ne yazık ki 63 yaşında 1896 yılında vefat etmiştir arkadaşlar. Ama bu 63 yıllık yaşamına büyük bir buluş katmıştır. O da dinamittir. Dinamit aslında yangınların söndürülmesi ve mağaralarda tünel yapılması için kullanılıyor arkadaşlar. Nasıl tünel yapımı için? Çünkü mağaralarda o taş bölümlerini, o çukurları kazmak çok zor olduğu için o dinamitle patlatıyorlar arkadaşlar. Dinamit patlayan ve patlayıcı bir ilk maddedir arkadaşlar. Ve aslında bu dinamitte bir madde var arkadaşlar. Adı nitrogliserin. O da 1846 yılında bir kişi tarafından, ilk 1846'da bir kişi tarafından araştırılmıştır. Adı nitrogliserin. Tekrardan söyleyeyim. Bu bir sıvıdır. Dinamitte bulunur. Ama bu nitrogliserinin kötü bir yanı da var. Alfred Nobel dinamiti araştırmaya çalışırken ne yazık ki bu nitrogliserin sayesinde yüzünden erkek kardeşi Emil'i yaşamından alıyor. Erkek kardeşi Emil bu nitrogliserin yüzünden vefat ediyor. Ama lütfen siz de böyle dinamitlere, patlayıcı maddelere dokunmayın. Çünkü dinamit elde patlar. Görüşürüz.